Sensizlik bu gönlüme dalga dalga vururken, Ay ışığı gecede ruhumu kavururken, Yüzünün mehtabıyla aydınlanan bu yürek, sen hele bir çağırsan koşar gelir gülerek. Köyünüzün üzüm bağları , meşe gölgesi, Dicle nehrinin kıyısında rüzgarın sesi. Sensiz geçen hayatın sonundaki nefesi, Verirken sen gel bana , Emre'nin prensesi. Ey dilber-i zişan , seni hep düşümde görürüm. Olur yahut olmaz , belki kalır, belki ölürüm. Seni Allah'tan ister , kadere teslim yürürüm. Bu aşk ateşini de göz yaşıyla söndürürüm. Aşığın maksudu maşuğuna kavuşmakmış. Kavuşmak düz yol değil , koca dağlar aşmakmış. Nereden aşarsan aş , kaderden kaçılmazmış. Meğer kaderden kaçmak da kadere koşmakmış.